Antik Yunan mitolojisinin en epik ve dönüm noktası niteliğindeki olaylarından biri olan Titanomakia, yani Titanlar Savaşı, evrenin egemenliğinin ilk nesil tanrılardan, yani Titanlardan, yeni nesil tanrılara, yani Olimposlulara geçişini anlatır. Bu savaş, 11 yıl sürmüş ve kozmik bir düzen değişimiyle sonuçlanmıştır. Zeus ve kardeşlerinin iktidara gelişi, bu destansı mücadelenin merkezinde yer alır. Evrenin ilk hükümdarları, Kaos ve sonrası. Antik Yunan mitolojisi, Kaos adı verilen dipsiz bir boşlukla başlar. Kaos'tan sonra sırasıyla Gaia, Toprak Ana, Tartaros, yeraltı dünyasının en derin uçurumu, Eros, aşk ve Erebos, karanlık ile Nis, gece gibi ilk varlıklar ortaya çıkar. Bu kozmik oluşumun ardından Gaia, tek başına Uranos'u, gökyüzü ve Pontos'u, deniz, doğurur. Ayrıca dağları ve perileri de o yaratır. Gaia ile Uranos'un birlikteliğinden ilk tanrı nesli olan Titanlar doğar. 6 erkek ve 6 kız olmak üzere 12 Titan vardır. Erkek Titanlar. Okeanos, denizlerin ve okyanusların hükümdarı, tüm nehirlerin ve su kaynaklarının babasıdır. Koyos, akıl ve zeka ile ilişkilendirilen Titan, kehanetlerin titanıdır. Kryos, Astrios ve Pallas'ın babası olan bir titan. Hyperion, Güneş, Ay ve Şafak'ın babası olan parlaklık titanı. Iapetos, Prometheus, Epimetheus, Atlas ve Menoitios'un babası, insanlığın atası olarak da bilinir. Kronos, zamanın titanı ve titanların kralı, babası Uranos'u devirmiştir. Kız titanlar, Titanidler. Rhea, ana tanrıça figürü, Kronos'un eşi ve Olimposlu tanrıların annesi. Theia, görüşün ve parlaklığın tanrıçası, altın ve değerli taşların titanı. Themis, ilahi adaletin ve düzenin tanrıçası, kehanetlerin de koruyucusu. Phoebe, parlaklık ve zeka ile ilişkilendirilen titan, kehanetlerin bir başka titanı. Tetis, deniz tanrıçası, Okeanos'un eşi ve nehir tanrıçalarının annesi. Mnemosine, hafıza ve anıların tanrıçası, ilhamın da kaynağı. Uranos, çocuklarından nefret eder ve onları toprak ana Gaia'nın rahmine, yani Tartaros'a hapseder. Bu durum, Gaia'yı büyük bir acıya boğar ve çocuklarından intikam almalarını ister. Ancak çocukları arasında sadece en küçükleri olan Kronos, babasına karşı gelmeye cesaret eder. Gaia'nın verdiği keskin bir tırpanla Kronos, babası Uranos'u hadım eder ve onun iktidarına son verir. Uranos'un kanlarından erinler, öç tanrıçaları, gigantlar, devler ve Meliainymfaları, dişbudak ağacı perileri, doğar. Denize düşen organlarından ise Afrodit ortaya çıkar. Kronos'un saltanatı ve kehanet korkusu.
Kronos, babası Uranos'u devirdikten sonra evrenin yeni hükümdarı olur. Kardeşi Rhea ile evlenir ve zamanla ondan çocuklar doğmaya başlar. Ancak Kronos'un da kaderi, babasınınki gibi bir kehanetle gölgelenir. Gaia ve Uranos, Kronos'a kendi çocuklarından birinin onu tahtından indireceğini kehanet ederler. Bu kehanetin gerçekleşmesinden korkan Kronos, Rhea'dan doğan her çocuğunu doğar doğmaz yutar. Böylece Hestia, Demeter, Hera, Hades ve Poseidon sırasıyla Kronos tarafından yutulur. Zeus'un doğumu ve kurtuluşu. Rhea, 6. çocuğu doğurmak üzereyken bu duruma daha fazla dayanamaz. Çocuklarının Kronos'un midesinde yok olmasından duyduğu acı, onu Gaia'dan yardım istemeye iter. Gaia, Rhea'ya bir plan sunar, son çocuğu doğurduğunda, Kronos'a sarmalanmış bir taş vererek onu kandırmasını söyler. Rhea, gizlice Girit adasına giderek Zeus'u doğurur ve onu İda Dağı'nda gizler. Kronos'a ise bezi sarılmış bir taş verir ve Kronos, çocuğu yuttuğunu zannederek taşı yutar. Zeus, Girit'te periler tarafından büyütülür ve keçi Amalthea'nın sütüyle beslenir. Zamanla güçlenir ve büyür. Genç bir tanrı olduğunda, annesi Rhea ile birleşerek babası Kronos'tan kardeşlerini kurtarma planını yapar. Rhea, Kronos'a bir iksir içirir ve bu iksir, Kronos'un daha önce yuttuğu tüm çocuklarını kusmasına neden olur. Böylece Hestia, Demeter, Hera, Hades ve Poseidon, yetişkin bir şekilde Kronos'un midesinden kurtulurlar. Titanomakia, kozmik bir savaş başlıyor. Kardeşleri kurtulan Zeus, artık tahtı geri alma ve Titanların saltanatına son verme zamanının geldiğini anlar. Olimposlu tanrılar ile Titanlar arasında, evrenin kontrolü için 11 yıl sürecek olan destansı bir savaş başlar, Titanomakia. Olimposluların safları, Zeus liderliğindeki Olimposlu tanrılar, kendilerine yeraltı dünyasının en derinlerinde hapsedilmiş olan Hekatonkirler, 150 kollu devler ve Kikloplar, tek gözlü devler gibi güçlü müttefikler bulurlar. Kronos'un onları Tartaros'a hapsetmesinden dolayı Titanlara karşı büyük bir öfke besleyen bu varlıklar, Olimposlulara paha biçilmez yetenekler sunarlar. Kikloplar, Zeus'a yıldırımı ve şimşeği, Poseidon'a üçlü yabasını, Trident, Hades'e ise görünmezlik miğferini yaparlar. Bu silahlar, savaşın seyrini değiştirecek anahtar unsurlar olur. Hekatonkirler, 150 kollarıyla aynı anda yüzlerce kaya fırlatarak Titanları şaşkına çevirirler. Titanların safları, Kronos liderliğindeki Titanlar, kendi güçlerine ve deneyimlerine güvenirler. Ancak aralarından bazıları, savaşın sonucunun kendi aleyhlerine olacağını sezip Olimposluların tarafına geçerler. Bunlar arasında bilgeliğiyle bilinen Prometheus ve okyanusların efendisi Okeanos sayılabilir. Savaş, gökleri ve yeri sarsan, yıldırımların çaktığı, dağların sallandığı, lavların ve sellerin aktığı korkunç bir mücadeleye dönüşür. Olimpos Dağı, Olimposluların karargahı olurken, Othrys Dağı Titanların merkezi haline gelir.
Zeus ve kardeşlerinin iktidara gelişi ve savaşın sonu. Zeus, Kiklopların kendisine verdiği yıldırımı ustaca kullanarak Titanlara karşı büyük bir üstünlük sağlar. Şimşekler ve yıldırımlar, Titanların gücünü kırar. Poseidon'un üçlü yaba darbesiyle denizler kabarıp sular yükselirken, Hades'in görünmezlik miğferi, onun düşmanları arasında fark edilmeden hareket etmesini sağlar. 11 yıl süren bu yıkıcı savaşın sonunda, Zeus liderliğindeki Olimposlu tanrılar kesin bir zafer kazanırlar. Titanların çoğu yenilir ve yeraltı dünyasının en derin ve karanlık zindanlarına, Tartaros'a hapsedilirler. Bu zindanların kapıları, Hekatonkirler tarafından korunur. Sadece bazı Titanlar, özellikle de Olimposluların safına geçenler veya gelecekteki rolleri nedeniyle affedilenler, Prometheus ve Okeanos gibi, Tartaros'a hapsedilmekten kurtulurlar. Bu zaferin ardından, evrenin egemenliği Olimposlu tanrılara geçer. Zeus, kardeşleriyle birlikte dünyayı yönetme sorumluluğunu paylaşır. Evrenin kontrolü için kura çekerler. Zeus, göklerin ve yeryüzünün, tüm tanrıların ve insanların kralı olur. Yıldırımı ve şimşeğiyle tanınır. Poseidon, denizlerin, depremlerin ve atların tanrısı olur. Üç dişli mızrağı, Trident ile simgelenir. Hades, yeraltı dünyasının ve ölülerin tanrısı olur. Görünmezlik miğferiyle tanınır. Diğer Olimposlu tanrılar da kendi alanlarında yetkili kılınır ve Olimpos dağında hüküm sürmeye başlarlar. Bu yeni düzen, Yunan mitolojisindeki altın çağın sonunu ve yeni bir tanrılar çağının başlangıcını işaret eder. Olimposlu tanrıların iktidara gelmesiyle evrende yeni bir düzen kurulur ve bu düzen, binlerce yıl sürecek olan antik Yunan dininin temelini oluşturur. Antik Yunan dini ve Zeus ile Athena'nın yeri. Antik Yunan dini, çok tanrılı bir yapıya sahiptir ve tanrılar, insanların hayatının her alanında etkili olduğuna inanılan varlıklardır. Olimpos Dağı'nda yaşayan 12 büyük tanrı ve tanrıça, Yunan panteonunun merkezini oluşturur. Bu tanrılar, insan biçiminde tasvir edilir, insani özelliklere ve duygulara sahiptirler, ancak ölümsüzdürler ve olağanüstü güçlere sahiptirler. Zeus, Olimpos panteonunun en yüce tanrısı ve kralıdır. Göklerin, şimşeğin, gürültünün, adaletin ve düzenin tanrısıdır. Otoritesi tartışılmazdır ve diğer tanrıları ve insanları yönetir. Genellikle güçlü, sakallı bir adam olarak tasvir edilir ve elinde yıldırımı tutar. Tapınaklar ve ritüeller aracılığıyla onurlandırılırdı. Athena, Zeus'un en sevdiği kızıdır ve onun doğum hikayesi de oldukça sıra dışıdır. Zeus, bilgelik tanrıçası Metis ile ilişkiye girer. Ancak bir kehanet, Metis'in doğuracağı erkek çocuğun Zeus'u tahtından indireceğini söyler. Kendi babası Kronos'un yaşadığı kaderi yaşamaktan korkan Zeus, Metis'i yutar. Ancak Metis, Zeus'un içinde hamile kalmaya devam eder ve Athena, Zeus'un başından tam zırhlı ve yetişkin bir kadın olarak doğar. Bu benzersiz doğum, Athena'nın hem bilgelik hem de savaş yetenekleriyle doğrudan ilişkili olduğunu sembolize eder.
Athena, bilgelik, stratejik savaş, sanat, el sanatları ve adil savaşın tanrıçasıdır. Savaş tanrısı Ares'in aksine, Athena yıkıcı ve kaba kuvvetle değil, strateji, zeka ve adaletle ilişkilendirilir. Atina şehrinin koruyucu tanrıçasıdır ve şehir adını ondan almıştır. Sembolleri arasında baykuş, bilgeliği temsil eder, zeytin ağacı, barışı temsil eder ve kalkanı, ayıc bulunur. Özellikle Truva Savaşı gibi önemli mitolojik olaylarda akılcı çözümler ve stratejiler sunmasıyla tanınır. Antik Yunan dini, tapınaklar, heykeller, kurbanlar, bayramlar ve kehanetler aracılığıyla pratik edilirdi. Her şehir devleti kendi koruyucu tanrılarına ve tanrıçalarına özel tapınaklar inşa eder ve onlara saygılarını sunarlardı. Tanrılar, insanların kaderini etkileyen ve onlara hem lütuflar hem de cezalar verebilen güçlü varlıklar olarak görülürdü.